Batman'da iddiaya göre hırsızlık için as- inşaat bina, inşaat binasına giren bir kişi asansör boşluğuna düşerek ağır yaralandı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Hırsızlık için girdiği inşaattan düştü. Olay Batman Fatih Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre yirmi altı yaşındaki bir şahıs gece saatlerinde hırsızlık için girdiği inşaatta dengesini kaybederek asansör boşluğuna düştü. Vücudunun çeşitli yerlerinden yaralanan şahsı fark eden vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine ve yüz on iki sağlık ekiplerine bildirdi. İtfaiye ekiplerince düştüğü yerden çıkarılan şahıs yüz on iki sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapıldıktan sonra Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Düşen şahsın ağır yaralandığı bildirildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.